Selam. Bugün size birlikte Şurada bize X birlikte FNAF ilk ikinci yani Five Nights at Freddy's ikinin üçüncü part'a hoş geldiniz. Hemen girelim. Ya ben iki üç deneme yaptım da başarısız oldum. Yani onun bir de telefonun az yer var ya, ondan oluyor. Başladım, sesi kısayım. İyi mi? Ses de falan gelmiyor. Tamam, iyi. Şimdi ben başarısız oldum. Bir sürü şu mavi hasar almış tavşan mı dedi, Bonnie mi dedi, neyse artık. Bonnie İngilizce tavşan mı? Golden Freddy var bir sürü. Sen buna şimdi James, James mi neydi lan? Yani bunu öldüren kişi kimdi? İşte beş, altı, sekiz, dokuz, on, on iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi. Öyle tam yirmi olmadı. Evet. Şu neyse ikinci geceden bir alkıyor. Kalkıyor. Zaten üçüncü gecede herkes kalkıyor. İkiden, sen ikiden gelme olasılığı bak şey var. Golden Freddy gelme olasılığı var. İkinci gecede. Bir de gelmez umarım. Umuyorum. Neden bilmiyorum. Gelmez ya. Bir öyle bir şansa gelmez. Zaten geldi bir ara. Geldi işte, denemeden gelmişti. Eksiz alsaydım sonra yer falan kalmadı. Ama bir de ne yapayım. Genç gelin bana bir şey mi veriyorlar şimdi? Bana on milyon dolar mı verecekler ha? Vermiyor. O zaman neden çekeyim ki? Çekmeyek de yap, yani yapmadım. Tam video esnasına geldi. Orada herkes kalkmıştı. Baktım mor bir Freddy. Oradan bakıyorum tam böyle rastgele geçiyordum. Başarısız oldu. Neyse ben bir sürü öldüm. Yanlışlıkla altıncı gece geldi. İlk ikinci gece falan öldüm. Zaten yani bunun olası da iki iki üç. Kim öldü beni? Gelin şu atlayan neyse bir şey. Şey, bir şey. Üf, Paris Pizzas Corner. İşte corner yani köşede kalıyor. Gamer yani oyun alanı. Bu da Show Stage. Show W X. Ne kadar oldu? Burada ben ismi ismimizi Acı Bomba yapacağım. Kanalın ismini Acı Bomba yapacağım. Ya sormayın, okuldan iki üç arkadaşımın şey yapılır. Yapmıştı böyle sohbet ediyoruz. Öyle. Takmaz olarak. Bana takmaz diyorlar. Takma takmadığım şey. Ayıcık. Ya oğlum var ya. Eğer bu olursa ben ne var ya sınıf arkadaşım beni çok dalga geçecek ya. Çok pis dalga geçecek. İşte.
Ee, boş ver boş ver. Ben o şimdi bir arkadaşlar biraz oynayayım. Ben de içerik olmuş olsun. Şimdi bak. Bizim üç üç gullu grup var. Yani üç grupta şey oluyor ya bazen. İkinci, ikinci, yani üçüncü arkadaş dışlanır ya. Biz de, ben öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum tahminimce. Neden düşünmüyorum bilmiyorum. Yani düşünesim yok. Ya bir herhalde arkadaşım benim arkamı çıkamazlar değil mi? Yani bakalım. İşte bir altı sekiz dokuz on. Sanırsam bir şu geliyor, kalkmış mı kalkmış. Tane net buradan oradan şuradan geliyor, hep bana sataşır. Jumpscare yer. O burada şuraya geldiğinde maske takarsanız sağdan sola gider. O zaten bir de ben bilmiyorum. Tur, tur, şey mi ya? Hmm. Lan, lan kamera gitti. Tamam geldi. Bak şuradan geldi. Şuradan geldi. Şuradan gibi tamam. Şu kamera soldan akmış. Aynen. Papa ne oğlum? Hemen bitmiyor ki. Dur. Var mı orada? Allah flashlight bir olmuş. Ya tamam, bu gece gitti beyler. Bu gece gitti. Gece gitti. Gece net gitti. Biraz bekledim, o gitti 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 zaten. Eğer bu gece aleyhine çevirmek istiyorsam öyle yapmalıyım. Nereye? Öylesine. Buraya gitmiş. Yapma yap, yapmadım mı? Ben yapmadım orada. Bastım ben yaptım. Herhalde tam yapmadım herhalde. Biraz beklemem lazım. Neyse deneme amaçlı. Burada beşe de geliyormuşum lan. Yani zaten olmuş beşe de neyse. Hemen başlayalım. <clears throat> Başlayalım. Bak kamera tek hedefim burası. Hep burada duracağım. Ara sıra şurada falan bakarım. Vantörü falan bakarım. Ondan sonra hep burada duracağım. Şimdi bir bakacağım kim var kim yok. Fox gelirse bir, iki, üç, dört, beş diye yapacağım. Ondan sonra daha Fener'le zaten şurada da kendisi var. Kendi şeyi var. Yani mantık gibi olması lazım diyor. Evet bizim şimdi flashlight'ımız var. Fenerimiz var. İşte buraya buralara mı bağlı? Yok. Kendi enerjisi. Normal burada ışık olması lazım. Sen onu yok. bir, iki, üç, dört, beş. Daha bakmayacağım. Bir şunu saracağım. Zaten baksam ne olur, bakmasam ne olur. Ara sıra belki etrafı gezerim. Ama o da ıh, kuru es etmeyeceğim. Çok nadir anlar bakarım. Biraz da bir gece olur.
Hiç kimse yok. Şunu sarayım. Uf uf. O beyler burada yarın tatil var ya. Geleyim iki iki tane video patlar mı? Şuna üç bitirir miyim? Şuna iki bitirir miyim? Şuna falan geçmişim ben burada. Anladım. Yapma. bir, iki, üç, dört, beş. Gözün yatsın lan. Neyse boşver. Bir de şunu sarmalıyım. Ama şuna baş. Gidersen. Sen birazdan gidersin. Ayıcık bom bom neredesin? Evet, bir de o arkadaşım isim, isimlerimi söyleyeyim. Bak, tanesini Keremasyon doksan dört. Diğeri Enes F B elli iki. Bu kanalın ismini bir de ayı bomba yapacağım. Bilmiyorum, bunu. Şu davuz ikisini bir arkadaşıma verse mesela bana abone ol dersin. Demez. İstemez. Niye istesin ki? Hem isim garip, ben de dalga geçebiliyoruz. Yani dalga geçemiyorlar. İsim yani zor isim. Burada yani bilmiyorum. Mesela bir, iki, üç, dört, beş tamam. Üf, dışarısı da kar yağıyor mu lan? Bilmiyorum. Yağmaz diye düşünüyorum. Saat bilmiyorum, boş ver, saate bakmayayım. Şu gece bitsin ha. Lan burada şey var lan. Burada FNAF filmi ikinci FNAF iki ya. Burası söyleyeyim. Burada FNAF filmi evrenin başka bir yer. Normal olması lazım. Şu an normalde FNAF ya biliyorum FNAF beşin ismi ne? FNAF altı Pizza Simulator ya. Tamam, Pizza Simulator. Oha. Şu an ben bunu denemesi vardı. Ondan sonra kaydını sildim. Oğlum bunun arasında ilk defa toy geliyor lan. Toy çıkıyor görüyorum he. FNAF bir iki geldi mi bilmiyorum. Tabii FNAF bir de can çekimi yaşanır. Tahminen beş altı dakika video olmuştur. yedi dakika falan olmuştur. Max yedi. Heh. Bir oğlum ya. Tamam, Flash son bir. Gelecek. Tamam, böyle iyi olursa iyi olur. Sarayım. Mantarı top iki üç olsa derim bir şey olmaz. Şuraya bakayım. Heh. Şuraya sen oraya mı geleceksin? Çıkamazsın burada. Sen çıkamazsın oradan. Kankam kamerayı mı yut istiyorsan? Bak şimdi abi sağda. Sağda git. Oğlum çok garip durum. Neyse sıkıntı yok. Biz yine şunu sarayım. Ya Fox'un jumpscare'si var tüy derim. Yeterli. Foxy nerede lan burada?
Aga şuna şey gelmek lazım. Ah bu abi. Bunun karşı nerede? Ben bir odanla yani o da şu göbeğini erit. Göbeğini erit. Ay sen burada duruyorlar ya. Foxy gelmiş etmesin. Yemin ederim Fox gelmiş etmesin. Tamam dur. Fox geldi boşumuza harcayalım. Gelmesin gitmesin. Var ya gelmesin gitmesin. Yani. Vallahi git, gelmesin gitmesin. Burada ne yapıyor? Gitmiş. Nereye gitti Allah bilir. Sar. Flash'a boş harcamayalım. Daha iki daha iki saat daha var. Gitmesin. Hadi. O ya sağa gitti. Bu da yok gitmemiş lan iyi. Sağ sol. Burada şey lan. Celebrate. Ses geliyor ama. Öyle güzel. Ha bak dönün geriye. Abim geçsek var ya yemin ederim çok aşırı çıldır. Ya yedik amını ya. Yedik ya. Yedik. Oğlum sen o ne var burada sonradan soldan geldi burada jumpscare attı gitti. Heh, ya bunu yapmayacağım ya. Ay dur. Big diyorum. Continue. Ya jumpscare neden yedim ya? <clears throat> Hemen başlama sanıyorumuz. Aynı. Rock. Şu ne yazıyor? Rock. He, rock is party play. Burada var ya benim terörüm bir tane benim köpek mi acaba? Benim acaba köpek mi? Kimin köpeği olur tahmin ediyor? Bağlı şey aslında var ya. Köpek olabilir mi bilmiyorum. Son şey lan. Ne, neydi? Ya iki saniye beklesenize. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi. Gözüm var ya şu an felç olmuş. <laughs> Evet, iki saniye uğraşmış olabilirim. İki saniye bekledi. Değil mi? Gitmiş. Sağ sol son sarayım. Ya kendim yatağımda çekiyorum. Üşüyorum, hava biraz soğuk. Ya soğuk diyorum, soğuk bayağı bir soğuk. Öyle. Burada benim Chica'ya benzer bir peluşum var. Onu ben ismi Çakma Chica koydum. Öyle. <laughs> Şu an var ya konuştum çektim. Çok güzel rahatım ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. <sighs> Rahatım. Konfor yüzde yüz. Telefonu konfor yüzde eksi elli. Öyle. Bunu şuraya alayım mı? Şunu sayayım. Şimdi sol bak sağ yok. Sağ bak. Tamam. Bakalım. Net şey geldi. Sana söyleyeyim. Freddy geldi. Toy Freddy gelmez sen bu saatte. O gibi büyük kaldı gidemez. Foxy ve Freddy Bonnie. Tam yüzde yüz. Tamam çekeyim tamam şeyi. Eh geçsin o. Ha, gitmiş o. Anlasın. Ha? Hani, hani buraya işimiz yok burada. Git sağ sola gitsin var ya, ben sola gitsin. Şimdi o sola gitti orada. Sayayım şuraya gelmişken de. Şimdi o sola gitti. E oraya girecek o. Sonra bana jumpscare atacak. Jumpscare atar o dört, dördüncü saat olur oraya. Ya fazla fazla basayım ya. Eh. Nerede şimdi bu? Sorry. Burada tam jumpscare attığında zaman şöyle benim dört parmak oynamam lazım ya. Oyun dört parmak oynanır. Sen dur. Sar şunu. Buraya gözükmüyor orada. Orada tamam belki üçün, üçün şuraya gel onun geliyor bana saldırır. Bu kere bir Allah o zaman bir geçtim tam bir altı ay sekiz dokuz yirmi. Çünkü gece olmuş orada. Şimdi takayım. Freddy gelir gelmez. Ya biraz bekleyeyim. Ondan sonra devam ederim. Evet, şu an beklemem lazım. Tam üçüncü gece ve iki şarjım kaldı. Dörde var, beşte var. Allah. Ya. Dördü yine bana jumpscare atar burada. Ama hasar veririm. Burada var niye benim burada? Abi değil yemedim. Ah. Lan nasıl? Ya ben açtım ya değil mi? Açtım.
Hmm, aç. Ya beklesem mi lan o? Jumpscare atana kadar beklesem olmaz mı? He, beklemem lazım. Oğlum çok uzamasını istemiyorum ya. Çok uzamasını istemiyorum. Abi çok uzamasını istemiyorum ya. Hani dışarıya bakalım kar var mı yok mu diye bir iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi. Şöyle yapayım ya. Of. <laughs> Eh. Oğlum burası söyleyeyim. Burada benim bahsettiğim arkadaşlarım var ya. Onların, onlara abone olmanızı öneririm. Niye? Çünkü onlar benim canım arkadaşlar. Onlar bana abone oldu. Yani açıklama yazarım. Linki bırakırım herhalde. Linki bırakmayayım. Bilmiyorum herhalde. Denerim ben. Onun ismini yazın. C, yani bilgisayar C T C, C T Z yaparsınız. Onlarla abone olun ki onlara alsa yani benim de artsın. Yani bu pek fazla gelişim yok mu? Yok. Evet, şu adam benim gelip elli abone olmuş ya. O bana dalga geçti. Heh, gel buraya. Orada benim hatam var. Yoksa normalde cam çekemezdim. Ama atmışım işte. He. Burada var ya. Kerem Aslan olsun o arkadaşım Ali Kerem ya. Ama Ali konuyor ama kendisi Kerem olmuş. Asyon doksan dört nereden geldi bilmiyorum. Böyle sallamış ya git. Lan git. Yani şarjım yüzde on sekiz. Ben bunu çok iyi oynamam lazım ben. Şarjım on sekiz. Kapan çenem. Ezan okunuyor. Ayakta duralım. Değil mi sey sayın seyirciler?
O sola gidiyor lan burada. He? Sola gitti mi? Hmm, basamıyorum. Ha siktir. Ya sesi duymadım ya. Allah'ım ya. Al neyse. Ben ya burada kalsın. Daha sonra tekrar deneriz. Tamam mı? Bu ne lan? Ha? Papatı mı kovalıyoruz? Nereye gidiyorsun lan? Aa, çocuk var. Çocuk kim? Ne oluyor sana? Ya buradan da çok çok getirmemişler ya. Neyse sayıncılar. Bitsin burada. Yarın devam ederiz. Bay bay.